Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde marş sisteminden bahsedeceğiz. Öncelikle marş sisteminin görevine bakalım. Marş sisteminin görevi motora çalışması için ilk hareketi vermektir. Yani marş motora çalışması için ilk hareketi veriyor. Sistemin tabii ki parçaları var. Önemli parçalar var. Sistemlerin parçalarını bilmemiz gerekiyor. Ne görev üstlendiklerini bilmemiz gerekiyor. O yüzden parçaları unutmamaya çalışıyoruz. Parçalar önemli. Her sistemin parçalarını iyi kötü biliyor olmamız lazım. Kontak anahtarı. Daha önceki derslerimizi izlediyseniz kontak anahtarını oradaki derslerde de bir sistem parçası olarak görebilirsiniz. Kontak anahtarı elektrik geçişini sağlayan bir devre açma kapama anahtarı görevi üstlendiği için birçok sistemde karşımıza çıkmaktadır. Nedir kontak anahtarı? Sisteme istendiği zaman elektrik akımını gönderir ve istenmediği zamanda da elektrik akımını keser. Kontak anahtarı bir elektrik şalteri görevi görüyor diyebiliriz. Hemen bir soru çözelim. Çıkmış sorulardan baktığımızda araç motorunun çalışması için ilk hareketi veren sistem aşağıdakilerin hangisidir diye bir soru gelmiş önceki yıllarda. Motora çalışması için ilk hareketi veren sistem marş sistemiydi. Doğal olarak cevabımız A olacaktır. Marş sisteminin bir diğer elemanı, bir diğer parçası aküdür. Aküyü de yine başka sistemlerde karşımıza çıkmakta. Dediğim gibi önceki derslerimizde de baktıysanız aküyü başka sistemlerde bir parça olarak görebilirsiniz. Kontak anahtarı gibi akü de nedir? Aslında ortak elemandır. Akü nedir? Akü nedir? Akü motor taşıtlarda elektrik enerjisini depolayan, koruyan ve istendiği zaman da elektrik enerjisini motor taşıtlarda araca sunan bir bataryadır. Akünün özelliği elektrik enerjisini kimyasal enerji olarak depoluyor olması ve istendiğinde de bu kimyasal enerji tekrar elektrik enerjisi olarak geri vermesidir. Bir diğer parçamız marş motoru ki marş sistemin doğal olarak kalbi konumunda olan parçadır marş motoru. Aküden aldığı elektrik ile çalışan aslında kendisi de bir elektrik motorudur. Motor taşıtlarda ilk hareketi sağlayan ana parçadır, ana elemandır marş motoru. Bir diğer parçamız ise volon ve volon dişlisidir. Özellikle volon dişlisi burada karşımıza çıkan parçadır. Volon nedir? Volon kavrama yataklık eder ve kavrama diskine hareket veren bir kavrama parçası olarak görev yapar. Volon aslında birden fazla görevi vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi konumuzla ilgili olarak düşünecek olursak volonun özelliği üzerindeki dişlerin marş motoruna takılı olması, marş motoru hareket ettiğinde volon dişlisinde çeviriyor olması. Yani marş motoru aslında dönerken volon dişlisinin dönmesini sağlamaktadır. Volon dişlisi nereye bağlı? Volon dişlisi de motorun içerisinde bulunan krank miline bağlıdır. Marş motoru dönüyor. Marş motoru volon dişlisini döndürüyor.
Volon dişisi de motorun içerisine bağlı olan krank milini döndürüyor. Ve bu sayede motor ve pistonlar hareket etmiş ve motor da çalışmış. İlk hareket bu şekilde bu sıralamayla verilmiş oluyor. Motor çalıştıktan sonra marş motoru geri çekilir ve devre dışı kalır. Bu kez motor krank mili sayesinde pistonlar ve işte diğer sistemler, yakıt sistemi vesaire bunları sistemi, bunları sayesinde motor güç üretir. Motorun ürettiği dönme hareketi yine krank mili vasıtasıyla bu kez volon dişisine, volona. Volon da debriyaj baskı balata dediğimiz sistem, yani güç aktarma organları vasıtasıyla tekerleklere iletilir ve aracımız hareket etmiş olur. Birçok sistem var ama bu sistemler tek başlarına görev almıyorlar. Diğer sistemlerle etkileşimli şekilde çalışıyorlar ve bu sayede aracımız çalışıyor, aracımız hareket ediyor. Marş sisteminin çalışma prensibine bakacak olursak basit olarak tabii bakacağız. Sınav hazırlık düzeyinde bakacağız. Hiçbirimiz burada usta olmayacağız. Ya da ben de usta değilim zaten. E benim de aracım bozulduğunda ne yapıyorum? Ben de gerekli ustaya aracımı götürüyorum. Ama tabii ki prensiplerini, mantığını bilmemiz gerekiyor. Sistem nasıl çalışıyor? Sistem animasyondan da görecek olursak birazcık oradan bahsedeyim. O yani animasyon üzerinden anlatayım. Akümüz var. Elektrik enerjisi kaynağımız da araçta bu bizim. Kimyasal enerji olarak elektriği tutuyor, az önce söylemiştik ve daha sonra elektriği tekrardan ihtiyaç durumunda bize sağlıyordu. Aküden çıkan elektrik kontak anahtarına geliyor ve basit bir düzeyindeki bir animasyon bu. Kontak anahtarı devreyi kapatıyor ve kontak anahtarından marş şalterine elektrik geliyor. Marş şalterinin elektriği almasıyla beraber marş motoru devreye giriyor. Marş motorunun dönmesiyle beraber şu öndeki dişliye volon dişlisi bağlıdır. Volon dişlisi hareket ediyor ve bu sayede volon dişlisi hareket ederek krank milini harekete geçiriyor ve doğal olarak da aracımız, yani motorumuz ilk hareketi almış oluyor. Burada da yine çıkmış bir sorumuz var. Marş motoru aşağıdaki parçanın hangisine hareket verir? Ne demiştik? Aküden gelen elektrik enerjisiyle marş motoru dönüyor demiştik ve marş motoru volon dişlisini hareket ettiriyor demiştik. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Marş sistemi çalışmasını bir başka animasyondan da gösterelim. Akümüz burada. Akümüzden elektrik çıkıyor. Burada kontak anahtarı olarak şöyle bir devre elemanı koymuşlar. Bu kapanacak. Bunun kapanmasıyla beraber elektrik marş motoruna, şalterine ve marş motoruna iletilecek. Marş motoru hareket edecek ve marş motorunun hareket etmesiyle beraber marş motorunun dişlisi dönecek ve buradaki volon dişlisini hareket ettirecek. E, volon dişlisi de kendisine bağlı olan krank milini hareket ettirmiş olacak. Sistemin çalışması, ana prensibi, mantığı bu şekildedir. Bunu da bu şekilde anlattıktan sonra marş sisteminin bakım ve basit arızalarıyla ilgili birkaç cümle kuralım. Marşa basma süresi, yani kontağın çevirdiğinde gıy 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 yaptığı sırada arkadaşlar bunu on on beş saniye geçirmemiz gerekiyor. Şayet uzun süre marşa basarsak, yani kontağı uzun süre çevrili tutarsak akümüz çok çabuk boşalacak, zayıflayacak ve marş motoru bir daha akümüz tamir edilene kadar kontak anahtarıyla aracımızı çalıştıramayız. Yani kısacası çok fazla kontak çevirirseniz, yani marş yaparsanız, marşa basarsanız ve araç çalışmazsa akümüz çok kolay boşalır ve doğal olarak da marş motorunun ömrü azalır. Çalışan motorda yanlışlıkla marş yapılırsa, yani aracınız çalışıyor Dalgınlığınızla tekrar kontağı çevirdiniz ve marş yap, marşa bastınız. Ne olacak? Doğal olarak marş motoru ya da mar- marş dişlisi ya da volon dişlisi, ona bağlı olan volon dişlisi zarar görebilmektedir. Aracınıza bindiniz, kontağı açtınız ve marş yaptınız, anahtarı çevirdiniz. Ancak gıy gıy ses geliyor. Marş motoru dönmeye çalışıyor ya da hiç dönmüyor. Sadece tık tık diye ses geliyor ya da. Bu neden kaynaklı olabilir? En başta ilk aklımıza gelmesi gereken şey akümüzün zayıflamış olması. Yani akünün boşalmış olma ihtimalidir. Bunun dışında akü kutup başları gevşemiş ya da oksitlenmiş olabilir. Akım geçmiyor olabilir. Marş motoru ve sisteminin kablo bağlantıları ile ilgili bir sorun olabilir. Ya da marş motorunun kendisi arızalanmış, içerisinde bulunan kömürler yıpranmış, aşınmış olabilir. İlk akla gelenler bunlardır. Zaten marş motorunun içerisindeki kömürlerin aşınması veya marş motorunun bozulması durumu söz konusu olduğunda bu bir usta ancak halledebilir. Kutup başları gevşekse bu kontrol edersek, sıkarsak bunu bizler de çözebiliriz. Yine akü boşalmışsa pratik olarak çözebileceğimiz ve aracımızı pratik olarak çalıştırabileceğimiz birkaç taktik var. Az sonra ondan bahsedeceğim. Bilindik basit taktikler tabii ki, yoksa yeniden baştan bir şey yaratmayacağız. Herkesin bildiği diyebileceğim ya da her sürücünün, her şoförün bildiği basit mantıkla akü boşken de arabayı nasıl çalıştırırız ona bakacağız. Az sonra ondan da bahsedeceğim. Onun öncesinde çıkmış sorulara bakalım. Motoru çalıştırırken uzun süreli marş yapılması aküye ve marş motoruna zarar verir. Neymiş? Uzun süre marş yaparsak akü veya marş motoru zarar görürmüş. Burada bize zaten öncülde ipucu verilmiş. Ne diyor? Uzun süreli marş yapılması aküye, marş motoruna zarar veriyormuş. Buna göre demiş. Bakın buna göre derken yani şuradaki öncü bilgiye göre. Marş durumunda marş motoru dönmüyorsa, yani marş yapıyoruz ama motor dönmüyor. Sorun aşağıdaki hangisinden kaynaklanmış olabilir? E, yukarıdakine göre bakacak olursak ya akü zayıftır ya da marş motoru bozuktur. Bundan dönmüyordur. Bakalım A, akünün boşalmasından. Zaten daha ilk şıkta cevabımız çıktı. Uzun süre marş yaparsak akümüz zayıflar, akümüz boşalır ve doğal olarak marş motoru dönmez. Cevabımız A şıkkı olacak. B şıkkına bakalım mesela. Akünün tam şarj olması zaten istenen bir şeydir. Tam şarjlı olduğu zaman marş motoru dönecektir. Ki marş motoru arızalı değil ise ya da başka bir sorun yoksa, o yüzden cevap olmaz. Hava filtresi konuyla hiçbir ilgisi olmayan bir şıktır. O yüzden direkt silebilirsiniz. Akü kutup başının sıkı olması zaten önemli olan sıkı olmasıdır. Gevşek olursa zaten sorundur. Burada sıkı olması olumlu bir şeydir. O yüzden cevabımız olmayacaktır. Çünkü bize dönmüyorsayı soruyor. Neden dönmez? Ya akü boştur ya kutup başları zayıftır gibi. Evet. Bir başka soruya bakalım. Araçta kontak anahtarını açıp marşa basma süresi ne kadar olmalıdır? Az önce bahsetmiştik. Dedik ki on on beş saniye geçmemesi gerekir. Uzun süreli kontağı çevirdiğimizde, marş yaptığımızda ya akümüz zayıflayacak, boşalacaktır ya da marş motoru zarar görecektir. Cevabımız, cevabımız A şıkkı olacak.
Az önce dediğim gibi akünün zayıf. Yani sorunumuz akünün zayıf olması. Basit bir arızamız var. Aracımızı çalıştırmak istiyoruz. Yani ustaya kadar götürecek kadar en azından aracımızı çalıştırmak istiyoruz. Ne yapacağız? Bir çözüm ki bu çözüm manuel vitesli araçlar için geçerlidir. Otomatik vitesli araçlar için geçerli değildir bu bahsedeceğimiz ilk çözüm. O da nedir? Tabir olarak kullanılan deyimiyle vurdurarak çalıştırmak. Bu nasıl yapılıyor? Şöyle ki ona bakacak olursak. Kontağı açıyoruz biz. Kontak açık. Kontak açıkken aracı ikinci vitese alıyoruz. Birinci vitese de alınabilir. Hatta yolun yapısından dolayı aracımız yokuş aşağı duruyorsa, yani gerisi yokuşu aşağı doğru bakıyorsa geri viteste de geri geri de vurdurma yapılabilir. Yani geri viteste de vurdurma yapılabilir arkadaşlar. Yani burada ikinci vitesi örnek verdim diye illa ikinci vitestir, İkinci vitesin dışında viteste bu iş yapılmaz diye bir şart yoktur. Örnek olarak bir cümle bu. Aracı ikinci vitese aldık. Debriyaj pedalına bastık ve araç itilecek. Bunu etrafta bulduğunuz bir iki arkadaşın yardımıyla da yapabilirsiniz. Aracı belli bir hıza ulaştıracaklar. Bu kişiler, itiren kişiler ve siz de direksiyondayken ve araç vitesteyken, ayağınıza debriyajdayken debriyajdan ayağınızı hızlıca çekiyorsunuz ve motorun çalışmasını sağlıyorsunuz. Bu vurdurarak çalışma taktiği. Dediğim gibi bu manuel araçlı, manuel vitesli araçlarda yapılabilecek bir uygulamadır. Otomatik vites araçlarda bunu yapamayız. Bir başka seçenek ise daha kaba olmayan diyelim, daha ama bunda bazı parçalara ihtiyacımız var. İlk örnekte herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Sadece aracımızı ittirecek birkaç kişinin olması kafi. Yani bir, bir iki insanı bulmak kafi. Hatta yolun meyli iyi ise tek başımıza bile ittirip belki de aracı çalıştırabiliriz. Onu bu şekilde çözebiliyoruz. Ama şimdi vereceğimiz örnekte bir iki ekipmana ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi bağlantı kabloları lazım. Bir de yedek akü ya da yoldan geçen çevirdiğimiz bir araç, çalışır durumdaki bir araç lazım. Araç veya yedekte bir akü. Sonuçta çalışan bir akü var. Bu akünün kutup başlarını bizim çalışmayan akümüzün, çalışmayan arabamızın kutup başlarına karşılıklı olarak bağlıyoruz. Sağlam aküden kendi akümüze takviye yapıyoruz. Yani bu taktik takviye yoluyla aracı çalıştırma taktiğidir. Ne oldu? Takviyeyi aldık. Diğer araç çalışır durumda. Hafif gaza basarsa çok da güzel olur. Siz de kendi aracınıza geçiyorsunuz. Kontağınızı açıyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz. Akım geçsin biraz, sizin akünüzü hafif de olsa biraz şarj etsin diye. Bir süre sonra siz de kontağınızı çeviriyorsunuz ve bu sayede aracınızı zayıflamış olan akünüzden kaynaklı çalışmayan aracınızı takviye yoluyla çalıştırmış oluyorsunuz. Burada yine dikkat edeceğimiz nokta kutuplar doğru bir şekilde bağlanmaları. Yani çalışan aküyle sizin çalışmayan akünüzün artı kutbuyla artı kutbu, eksi kutbuyla eksi kutbu bağlanmalı. Yani sakın ve sakın çapraz bağlantı, yani artıya eksi, eksiye artı şeklinde bağlantı sağlanmamalıdır. Karşılıklı bağlantı, artı kutbu artı kutup, eksi kutbu eksi kutup bağlanacak şekilde olması gerekir. Görselde de burada zaten takviye yoluyla aracın çalıştırılması hedeflenmiş.
Marş yapıldığında marş motoru yavaş dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Marş yapıldığında marş motoru yavaş dönüyorsa ilk düşüneceğimiz şey akümüzün yeterli güce sahip olmaması, yani akümüzün bitmiş olması, zayıf olması, boşalmış olmasıdır. Far kablolarının oksitlenmesi, far kablolarıyla konumuzun şu an ilgisi yok. Akü şarj durumunun yeterli olmaması. Bakın, yeterli olmaması. Yani diyor ki akünüzün şarjı yok. Evet, o zaman marş motoru yavaş dönecek ya da hiç dönmeyecektir. Cevabımız B şıkkı olacak. Diğer şıklara bakmıyorum. Evet arkadaşlar, bununla beraber araç tekniği dersimizin marş sistemi konusunu bitirmiş oluyoruz. Sınavda başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.